Yani Türkiye'nin gidişatı konusunda çok kötü. Şimdi seçimden seçime hatırlayan bir iktidar var. Ama bunun da en büyük hatalısı da kim? Biz vatandaşlar. Bizler burada konuşuyor herkes. Ben 24 yaşındayım. Allah'a şükür maddi durumum da çok iyi. Genel seçimlerde Kemal Bey çok güzel vaatler söyledi. Anlattı, anlattı, anlattı. Çıktı Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki Bay Kemal dedi işte terör örgütleriyle yan yana dedi. O dedi, bu dedi. Seçimi gene halkımız gitti %52 ile bu ülkedeki %52 yaşlı kesimin çoğunluğuyla oyu verdiler. Ne oldu ülke? Bugün insanlar diyor emekliler geçinemiyor, şey yapamıyor. Ya arkadaşım madem geçinemeyecektin çok güzel önünde sandık vardı, tepkini koysaydın. Şimdi çıkmış Çevre Şehircilik Bakanlığı yapan bir isim. Deprem zamanında oralara yardım götürememişler. İmar affı değil de imar barışı yaptık diyerek kendini suçsuz ilan etmeye çalışan kalkmış bugün İstanbul'u yönetmeye ben adayım diyor. Sen bakanken ne yaptın da kardeşim bugün İstanbul'a el atmaya çalışıyorsun?
Ne yapmadı da konuşuyorsun burada bıdı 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 bıdı.
Ne yaptı? Ne yaptı amca?
Bu ülkeyi kim ne yaptı hale getirmedi.
Ne yaptı? Kim ne yaptı? Sen ne diyorsun?
Yazıklar olsun sizin gibi insanlara be.
Size yazıklar olsun.
Yazıklar olsun.
Ya, ağzında diş kalmamış, daha da kalkmış İmamoğlu'nu eleştiriyorsun.
Niye bağırıyorsun ki abi?
Sen önce dişlerini yaptır. Sen önce dişlerini yaptır. Hadi. Hadi. Hadi yürü. Hadi hadi hadi. Bak işte görüyorsunuz ülkede gençlere saygısı olmayan, gençleri saygısız ilan eden şu zihniyet var ya, şu zihniyet. Bu zihniyet olduğu sürece bu ülke hayatta kalkınmaz. Bu zihniyet var olduğu sürece bu ülke hayatta kalkınmaz. Beter olsunlar. Daha da biz gençler bunlara emekli maaşı artsın diye meydanlara gidiyoruz. Tuzla TOKİ mağdurlarının hakkını savunuyoruz. Anlaştık diyerek muhalif kanallarda konuşuyorlar. Bu insanlar beter olsunlar. Çünkü bu insanlar bu zihniyet var olduğu sürece sen koyun olursan arkadaş seni güden çok olur. Tepkini gideceksin sandıkta göstereceksin. Kimse burada geçinemiyorum diye yakınıyor. Gidiyorlar gene malum partinin altına mührü vuruyorlar. Kusura bakmasınlar. İyi günler.